Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5 yıldızlı 200 kopya Karadul'u bir test edeceğiz arkadaşlar. Şu anda betadayız. Gerçek oyunda da 5 yıldızlısı var bende ama R5 değil, 200 kopya da değil. Böyle 20 kopya falan. Evet, uyandırmıştım onu çünkü Karadul normal kristallerden çıkmıyor şu anda arkadaşlar. Özel bir kristalden çıkarmıştım ben bunu galiba. Yani 5 yıldızlısını. 6 yıldızlısı galiba var normal kristalde ama emin değilim. Özel bir kristalde de olabilir 6 yıldızı. Ama Karadul'un 6 yıldızı var diye biliyorum. Ama 5 yıldızlısı normal kristalden çıkmıyor. Evet, özelliklerini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Aşağı bile inmiyorsunuz özelliklerini okumak için. Tek bir sayfada okuyorsunuz. Evet, %3 ihtimalle kaçış şansı var. Özel saldırıları kritik oranını arttırıyor. Kritik hasar puanını da arttırıyor. Ve özel saldırı üçümüzde %70 ihtimalle 3,5 saniye sersemletiyor rakibi. Süper yeteneği arkadaşlar mükemmel bir süper yetenekti zamanında. Artık Falcon yani Karadul'u gölgesinde bırakıyor. 4 yıldızlısında arkadaşlar %70 ihtimalle rakibin hiçbir özelliğini açtırtmıyor. Yani rakibe %70 yetenek isabeti kaybettiriyor diyebilirsiniz. 5 yıldızlısı 200 kopya olunca %80 oluyor bu en fazla arkadaşlar. Eğer bilimlere karşı dövüşüyorsak %15 artıyor. Mutantlarla dövüşüyorsak %15 azalıyor. Yani bilimlere karşı %95 yetenek isabeti kapattırıyoruz. Mutantlarda da %65. Evet. Tabi sinerjilerle bunları yükseltebiliriz arkadaşlar. Tabi Karadul'un kendi sinerjileri hiç işe yaramaz arkadaşlar. Sadece güç kazanımını arttırırsınız falan. Sersem şansı falan veriyor. Evet. Şimdi önce Efsaneler Diyarı'nda deneyeceğiz. Böyle bir takım yaptım arkadaşlar. Şimdi Quake Karadul'un en iyi sinerjilerinden arkadaşlar. Hem Quake'e hem de Karadul'a %15 yetenek isabeti, süre ve potansiyel kazandırıyor. Yani Karadul'un süper yeteneği %95 oluyor arkadaşlar. Bir de bilimle savaşsanız %110 olacak. Ben bir de yanına bunun Şahin gözü eklersem iyicene artar arkadaşlar. Bu ihtimal. %10 daha geliyor çünkü ama 3 yer feda etmemiz gerekir bunun için. Sonra Mangog'u aldım arkadaşlar. Dövüş başında pasif hiddet verecek bize %10 saldırı. Clairvoyant'ı aldım. Karadul özel saldırı aktifleştirdiğinde 6 saniyeliğine saldırısını %20 arttıran bir hiddet takviyesi kazanıyor. Zaten Clairvoyant'ın kendisi de kötülere karşı dövüşürken %10 saldırı veriyor. Ve Kaptan Sonsuzluk'ta da 250 kritik puan almak için aldım. Evet, şimdi deneyelim Efsaneler Diyarı'nda bakalım Kış Askeri'ne kaç vuruşta alacak. Sonra Efsaneler Cehennemi'nde taş adamda test edeceğim. Sonra bir de hikaye macerasında bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi çok düşük canı var arkadaşlar. Saldırısı da çok yüksek değil. Yani Clairvoyant'a kıyasla acayip düşük arkadaşlar. Bakalım nasıl kaç vuruşta alacak. Güçlendirme basmadık. Ustalıklarımız da kapalı. Bir sürü de hiddet takviyesi var. Bakalım ona rağmen kaç vuruşta alacak. Böyle baktım ki çok uzun sürüyor. Dövüşü sonlandırırım arkadaşlar. Böyle yarılarım canını öyle sonlandırırım.
Hasar testi yapıyorum burada. Eğer çok uzun sürerse ortasında sonlandıracağım ama. Ay durdum yanlışlıkla. Evet. Bir L2 atalım. Bakın hiddetimizi açtık. Burada kritik vursa kaç hasar verir onu çok merak ediyorum. Tabi özel saldırısında normal kritiği çok yüksek değildir. Evet, 7484 son vuruşunu görmek istiyorum ama bir türlü vurmuyor. O kadar kritik basmamıza rağmen son vuruşu bir türlü vuramadık. Evet, hadi bir kritik alalım. Gene aynı vuruş vurdu. <laughs> İlki kritik vuruyor, diğer üçü vurmuyor resmen arkadaşlar. Garip. Gene aynısı olursa bug'lı diyeceğim valla. Bu sinerjilerle ilkini kritik vuruyor, diğerlerini vurmuyor falan diyeceğim. Evet, bir daha deniyoruz. Şaka mısın? Heh. Hadi be. Son vuruşu bir vurdurtamadık. Tabi bir de hiddet takviyelerimiz var arkadaşlar. MCOC, Clairvoyant ve şey sağ olsun. Yok, Clairvoyant başkaydı. MCOC sağ olsun. Evet, bir daha atıyorum. Hadi son vuruşu vur sadece ya. Gene 3001. Son vuruşu bir vurdurtamadık. Devam edelim. Zaten canını yarılamaya az kaldı. Hasarı normal zaten arkadaşlar. Karadul'un hasarı çok yüksek değil biliyorsunuz. Bir tek özel saldırı ikisinde güzel hasar verebiliyoruz. O da aşırı güzel değil yani. Ama İttifak Savaşı'nda hala kullananlar var arkadaşlar Karadul'u. Anlaşıldı. Vuracağı yok bunun. <laughs> O kadar kritik oran arttırıyoruz. Kaptan Amerika sinerjisine rağmen bir türlü vuramadık. Evet, canını yarıladık neredeyse. Evet, artık vurmazsa bırakacağım. Evet, vurmadı. Bırakıyorum artık. Canını yarıladık çünkü. Böyle 12.000-13.000 civarı vurur diye bekliyorum arkadaşlar. Evet, hasarı normal. Yüksek değil. Şimdi işlevini test edelim birazcık. Önce Efsaneler Cehennemine bakalım. Burada da aynı takımı yapacağım.
Şimdi taş adamda test edelim. Normalde burada Quake'i getirmezsem arkadaşlar taş adamın %95 yetenek isabeti kaybetmesini sağlıyoruz. Ama Quake'i getirdiğim için toplam %110 yetenek isabetini düşüreceğiz. Onun çünkü sınıf avantajından ötürü de bonus kazanıyoruz. %15. Şimdi deneyelim bakalım Karadul'u. Evet, gördüğünüz gibi taş yükü basamıyor. Koruma da çalışmıyor. Mesela Quake olmasa %5 ihtimalle arada taş yükü basabilir arkadaşlar. Quake almadığınız zaman arada taş yükü bastığını görürsünüz taş adamın. Kesinlikle. Ama Quake olduğu için hiç basamıyor. Şu anda koruma falan hiçbiri çalışmıyor. Bakalım taş adama kritik vurur belki. Vallahi ona da vurmuyor arkadaşlar. Küstü bize Karadul herhalde. Uzun zamandır kullanmıyorum onu. Roster'ımda duruyor. 5 yıldızlı bayağıdır. Evet, hadi bir kritik artık. Son vuruş. Anlaşılan bu video bitene kadar kritik vuramayacağız arkadaşlar. <laughs> Yani son vuruşunu. Şimdi ben videoyu sonlandırsam anında vurur o kritiği, biliyor musunuz? Evet, L2'miz geldi gene. Evet, vurmuyor, tamam. Bir de L1 atalım. Bakalım L1'de vuracak mı? Hep L2 attık. 27 combo sonra yetenek isabeti kazanacak taş adam. Artık yeterli olmayacak Karadul. Heh, bak L1'in son vuruşu vurdu. Kritik. Bir de L2'sininki vursa tam olacaktı. Evet, az vuruş hakkımız kaldı artık. 5, 4 vuruştan sonra, 3 vuruştan sonra kazanacak artık taş yüklerini. Evet, bakın kazanıyor. Zaten arada basmış arkadaşlar taş yüklerini gördüğünüz gibi. Görmemişim onu. Evet, gene vurmadı. Zaten çok az hasar verdi. Gördünüz. Evet. %94'e kadar getirdik canını. 124 vuruşta bu kadar alabiliyor gördüğünüz gibi. Hasarı çok düşük. Son olarak bir de hikaye macerasında çeşitli bir yerde deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle çıkalım buradan. Evet, kitap 1'de 6.3.2'de deneyeceğim arkadaşlar. Gene aynı takım.
Kim şöyle? Ha. Önce gerçi şuraları geçmem lazım. Burada diken karosu var. Hemen oraları hızla bir geçelim. Mangok'u denemiş oluruz Em Bey. Onu kullanayım bir. Buranın global karosunda bir şey yok zaten. Evet, hasarı da düşükmüş ha bunun. Kaptan kullanaydım bari. Bir de tamamen unuttum bunun nasıl kullanıldığını ben. Hı, hatırladım gibi şimdi. Hı. Şimdi üstümüze gelecek. Bir vursa. Hı. Ah be. Güç barı hemen doluyor adamın, ondan şey yapamıyorum. Yok artık, havaya vurduk, gördünüz mü? <laughs> Valla çok büyük hasar eksikliği var bu hero'nun ya. Hasar takviyesi şart bu hero'ya. Ay, yanlışlıkla moda girdik. Ağır saldırısını iyi vuruyor ama ha. Ay, dayak yedik. Evet, uzun sürdü epey dövüş. Bir Karadul'u test edeceğiz alt tarafı o karoda. <laughs> Bunu çekiyoruz o yüzden. Evet, şansı da Bishop çıktı karşımıza arkadaşlar ya. Oradaki diken yolunun arkasını tamamen görmemişim yani. Hiç görmemişim. Evet, kaptanın da kendi sinerjisi var zaten.
Ah, bir kritik istiyordum ya. Allah, kritik açısından çok şanssızım bu kez. Evet, nihayet Karadul'a devam edeceğiz. Mangog ve Kaptan dövüşü izlemiş oldunuz. Evet, burada sağdan gitsem de olur, soldan gitsem de olur arkadaşlar. Ama örümceklerin kaçışlarını çok güzel bir şekilde kapattığını biliyorsunuz zaten. O yüzden sol yapacağım. Eskiden ittifak savaşlarında mesela veya çoğu hikaye macerasında bu karo çok popülerdi arkadaşlar. Dikenler karosu. Rakibe vurduğumuz hasarın %15'ini biz alıyorduk galiba. Öyle bir şeydi. Karadul, Luke Cage ile dövüştüğümüz için ve Quake sayesinde bu karoyu tamamen iptal edecek arkadaşlar şimdi. Eğer Quake olmasaydı arada hasar alacaktık ama tabi. Ayrıca Luke Cage'in süper yeteneği de iptal arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın bu kez aktifleşti. Arada aktifleşiyor. O çünkü tam %100 değil galiba arkadaşlar. %99'lu bir şey herhalde. Ben %110 dedim ama o öyle değil aslında. Arada aktifleşiyor gene. Çünkü Quake'in verdiği artı %15 tam değil galiba. Biraz daha farklı o. Ama hiç diken hasarı almadık şimdiye kadar sanırım. Heh, bakın bir kere aldık şimdi. Ay, tam da o sırada açtı ya yok edilemezini. Devam edelim. Hasarı çok eksik ama Karadul'un gerçekten. Biraz daha iyi olabilirdi bence. Biraz daha kritik vurabilirdi gerçi. Kritik oranlarını biraz arttırabilirlermiş. Ama eskiden çok tercih edilen bir hero'ydu zaten bu. Öyle devasa hasarlar falan yoktu yani. Karadul'un verdiği bu hasarlar çok fazla kabul ediliyordu o zamanlar. Evet, sadece bir kere dikenden hasar aldık şimdiye kadar. Çok güzel idare ediyor gördüğünüz gibi.
Evet, az bir şey kaldı. Gene biraz hasar aldık dikenden galiba. Güzel kritikler geldi. Ah, değdi. Evet, Luke Cage'i aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diken karosu bizi öldüremedi. Böyle bir özelliğimiz olmasa çoktan öldürmüştü. Şansa da Void var karşımızda. Hepsi bilim. Bir de Void'e deneyelim bakalım. Ölürsek bırakırız. Şöyle potta basayım. Hala aşk iksiri kalmış beta'da. Eğer karşımıza bilim biri gelmese mesela dikenden daha yüksek ihtimalle hasar alırız arkadaşlar. Çünkü %15 bonus kazanmıyoruz. Süper yeteneğimizin bize verdiği. Evet, Void'in zayıflatıcıları ofansif yetenek isabeti biliyorsunuz arkadaşlar. Onu kapatmaz o yüzden. Konuşacak da pek özelliği yok, bir sayfa özelliği olduğu için. Rakibi direkt dümdüz dövüyoruz arkadaşlar. Başka bir esprisi yok yani. Ama dikenden hasar almıyoruz gene arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sanki o karo yokmuş gibi oynuyoruz. Çok nadiren hasar alıyoruz o karodan. Yani tek başına gider burayı Karadul büyük ihtimalle. Yani tek başına demeyelim de Quake sinerjisiyle gider burayı. Yine %85 değil %95 düşük bir ihtimal değil yani. Ama işte %95 veriyor ya o süper yetenek bize. Herhalde 15 Quake'in ki tam değil. Onun hesabı nasılsa artık. Oh, nihayet kritik vurdu son vuruşumuz bir arkadaşlar. 20k vurdu. Güzelmiş vallahi, 20k iyiymiş. Ay. Şu el becerisini kapatan <laughs> özelliği atmış, onu görmedim. Evet. Ama Void'i de çok rahat temizledi gördüğünüz gibi Karo'dan hiç hasar almadan arkadaşlar. Şöyle bakalım sonra <laughs> hepsi bilim zaten bunların. Dediğim gibi bilim olmasaydı o diken karosundan daha fazla hasar alırdık. Yani daha sık hasar alırdık, fazla değil de.
Evet. Karadul da bu şekilde arkadaşlar. 5 yıldızlısı. Evet. Son yorumu söyleyeceksem yani pek tercih edilen bir hero değil şu anda maalesef arkadaşlar. Çok eskidi. Sadece bir ziyaret edelim dedim Karadul'u. Yani sonuçta eski efsane o da. Geldik, gördük, eğlendik, bitti. <laughs> Evet, yorumlarınız varsa bekliyorum arkadaşlar. Sorularınızı da bekliyorum. Bu videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.